Çeto, orada havalar nasıl oğlum? Kız kardeşine huy mu kaptın oğlum? Yüksekleri severiz. Kartallar yüksekten uçar. Beşiktaşlım.
Herkese merhaba. Bugün dışarıdayız. Gezmeye çıktık desem de yalan olur. Köpeklere bakmaya gideceğiz. Yerlerinde ise onlara pet şişe götürüyorum. Bir tane oynuyorlar bununla. Hem de mahallemizin köpekleriyle tanışıyor. Bu arada görünüyor mu bilmiyorum ki. Şu an bayağı güzel kar yağıyor. Şöyle yapsak. Hayır. Bu da Mersin'den Aynur'a selam olsun. Fark ediyor mu bilmiyorum. Arka planda bayağı yağıyor. Sürmeli karşıdan koşarak geliyordu. Sürmeli koş oğlum. Gel. Neredesin sen Sürmeli? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, baksana ne getirdim oyuncak. Ah. Sen beni merak mı ettin? Sen beni merak mı ettin? Bak sen bunu seviyorsun bak. Koş koş. Çok güzel değil mi? Ne oldu ayağına? Ayağı acımış. Aa, bir şey mi? Bakayım oğlum. Bakayım be. Kanadı mı ayağın? Acıdı mı ayağın? Aa, bak Kara da gelmiş. Kara oğlum. Bak size top getirdim. Hadi hop. Koş. Bak korsan kardeşler de geldi. Gidiyor. <laughs> Kaptı gidiyor. Çok seviyor şeyi. <laughs> Bu da bizim Çeto'nun köpek versiyonu. Hiçbir şey hiç kimseyle paylaşmayan versiyon. Diğerlerine kesinlikle mama yemek yedirmiyor. Allah herkesi kaçırıyor, kendi yiyor. Ya da alıp kaçıyor. Baksana.
Ay, kayabilir burası. Burada ben sadece kedileri değil köpekleri, neredeyse bütün hayvanları seven bir insanım. Kedi bakıyoruz diye adımızı kediciye çıkarıyorlar ama hepsine merhamet diyorum. İki ayaklılar da dahil. Yapı meselesi bu. Ama bazı insanlar işte insanları kedici köpekçi diye kalıplara sokuyorlar. Yani kedici olmakta bir şey yok da alt anlamı çok hoş olmayan imalı isimler, sıfatlar. Şunların tatlılığına bak. Ortala bak bak bak, ablası çağırıyor. Nasıl gidiyor görüyor musunuz? Gidişe bak. O abla besliyor onları. Ben de besliyorum arada ama çok iyi besleniyorlar. Kemikten aşağısını yemez bunlar. Nereye gitti? Bulamadık neyse. İyi insanlar iyi ki varlar. Bunlar hep merhametten. Bunlar da bizim komşumuz. Bunlar açken, karda, soğukta yaşıyorken biz evimizde rahat rahat yaşıyoruz yani.
Bam bam. Bambiş bak bakayım kızım. Parmaklıklar ardından. Bak bana, bana bak. Şşt, şşt. Sus bakayım. Şimdi çıktın pencerenin önüne. Kim var kızım o pencerenin önünde? Ağıt yakıyorsun her sabah. Şşt, Bambiş. Bak bakayım kız, kız. Bam bam, kızım. Çeto, orada havalar nasıl oğlum? Kız kardeşine huy mu kaptın oğlum? Yüksekleri severiz. Kartallar yüksekten uçar. Beşiktaşlım.
Ama vahşileşmeyelim lütfen. Söylüyorum ya. Vahşi vahşi olmayalım. Gel şuraya. Herkese merhaba. Yeni bir kedi zavazingosuyla beraberiz. Gördüğünüz üzere pencereye monte edeceğimiz bir kedi yatağı aldık. Bir tane almadım tabii ve kavga çıkar diye düşündüm ama şu an bir tanesi bir monte edelim bakalım sevecekler mi? Yazları oturur dışarı izlerler. Zaten pencerenin önünde sıralanıyorlar süs saksısı gibi etraf. Mahallenin muhtarları bunlar olduğu için bir GBT almadıkları var. Herkese bakıyorlar, inceliyorlar kim nereye gidiyor. Şimdi içinden bunlardan çıktı. Vantuz 4 adet.
Ve böyle ipler çıktı. İçine geçir. Çekiyor. Kızım ne diyorsun ne? Çocuk hep beni izler değil mi kızım? Her şeyi merak eder. Ama buraya takıyoruz galiba bunu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Vallahi yaptık bir şeyler ama pek de başarılı değil gördüğünüz üzere. Şimdi yanımızda kim var? Benim amaçlı kullanıyoruz. Hayır, tutmuyor. Komşu yardımıyla böyle bir şey oldu. Şimdi denemeye geçeceğiz. Tonton orada. Hemen Tonton'u kobay olarak kullanabiliriz. Kızım. Gel kızım. Gel kızım. Kaçma. Hayır. Hayır kızım, bak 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 bak. Hop. Bir otur kızım. Yok. Arda gel. Arda bir oturur musun? Bak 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 bak. Çekiyorum seni. En şişman aramızda sensin. Senle test etmemiz lazım. Güzel mi oğlum? Taşıyor mu seni? Beğendin mi? Çok güzel olmuş. Otur hadi, oraya minder koyalım. Güzel mi oğlum? Hadi bir otur bakayım. Otur oğlum. Çekecek mi? Bir deneyelim hadi. 6 kilo taşıyorsa hepinizi taşıyordur. Kuzum benim. Hadi kuzum. Yok bakın. Şöyle yapalım. Başarılı. Arda. Oğlum. Rahat mı oğlum? Dur oraya bir tane minder ayarlayayım. Çeto. Güzel mi oğlum? Beğendin mi?
Evimizin en şişmanıyla orta kararını yan yana koyduk. Bakalım taşıyor mu diye. İkisi oturacaklar mı bakalım. Çeto yapma oğlum öyle şeyler. Arda beğendin mi oğlum? Bak bakayım. Bak bakayım. Güzel mi oğlum? Orada oturun artık. Beğendik. Taşıyor da maşallah. 6, 6, 4 olsun 12 kilo şu an. Yok 10 kilo. Bir de boncuğu mu koysak? Bakayım boncuğu da, ama boncuğu nereye sığdıracağız? Sevdiniz mi oğlum? Güzel miymiş? Güzel miymiş? Boncuk da istiyor. Boncuk da gelmek istiyor. Boncuk seni de çıkarayım mı kızım oraya? Gel. Sen de şuraya bir daldı. Biraz şansımızı zorluyor gibiyiz ama. Bir dalda 3 kiraz. Boncuk zaten 500 gram, sıkıntı olmaz. Hop gitti o. Tonton uyuyor musun kızım? Tonton ayakta uyuyor. Sıcak mı oldu Tonton?